Merhaba arkadaşlar, bugün size adam asmaca oynayacağız. Evet arkadaşlar, karşım bana soracak şimdi. Yaz bakalım. Ne teriminden bu?
Yemek. Hani öyle çarşıya gidince falan alır.
T.
Evet.
Düşünelim.
Çarşıya gidince hani alıştırmak, alıştır.
A. A vardır bence. Yok mu be?
Aa, yok.
A yokmuş.
Kafayı çizelim. Hadi işte kafa çizdik.
A yokmuş arkadaşlar. E var mı E?
E de yok.
A. <laughs> Bu ne? Bu ne oğlum? İyi çizemedim.
Videoda. Videoda mısın?
Videodayım tabii ki. <laughs>
Değilsin.
İ. İ.
Oo, iki tane var.
Vay. Söylüyorum, simit.
Doğru bildi. Bravo sana.
Silelim şöyle.
Hemen silelim.
Yani bunları silelim. Şöyle yapalım. Allah, tatlı devriliyordu lan. Aa, çıktı lan. Kameradan çıktı. Kamera. Arkadaşlar pardon, kameradan çıktım yanlışlıkla. Böyle çekiyorum bu arada. Yoksa çok gigabyte kaplıyor hem video sürem. Tut bir şunu. Ben sana sorayım şimdi. Sakın yüzümü çekme. Niye böyle tutuyorsun bu arada kalemi? Soruyorum sana, hazır mısın?
Sor. İki. Oo.
Ne terim biliyor musun? Yemek terimi. Yazamadım.
Aa, bu mu? Et.
Direkt doğru bildim.
Tek attı.
Tek attı ya. Silgi nerede bu arada?
Tek atıyoruz. Tek atıyoruz.
Hadi yine sorayım mı sana?
Hadi bana tekrar sor.
Tamam.
Bu neymiş? Kaç?
Bir çizgi film sana sordum.
3.
<laughs> İzliyordun sen birkaç sene önce çünkü.
Çizgi film. Ben izliyordum. Ben hangisini izliyordum ya?
Harf söyle bir tane.
A. A vardır ya çizgi filmlerde. A yokmuş. Bakın yok.
Evet.
Bakın yok. Şimdi E. E vardır ya burada. İki tane tahminim. Evet.
Dur.
Bu ne? Aha 3 oldu. Neymiş bu ya? Bilmiyorum ki.
Harf söyle.
A, B. A, A bu.
Ab.
Gözlerini niye? Şimdi. C.
Çok büyük.
A, B, C.
Ayıp anlamaman yani. <laughs>
Bak yazsana. B, B, P, P, P ve P, P.
Şöyle Pepe'ydi.
Pepe.
Kaç dakika oldu video sürem? Ve video bitiyor arkadaşlar. <laughs> Video süreme uygun çekiyorum. O yüzden. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.